Oynatmıyoruz bu karı.
Kanka mantık olarak 3-3 koymuyor muyuz?
Aynen 3-3-4 yapacağız işte.
Zıplamıyor bu.
Gel.
Hadi speedrun hızlı.
O zaman şey yapın. Şu otları da toplayın, kafasının önüne bırakalım.
Heh.
Gelirken ot alın gelin.
Bak dur, kafesten kaç koyun çıktı alt kattaki kafesten? Şşt. Tokmakçılar.
Anahtarı nerede bulmuştuk?
Saymadım ki.
Kim bulmuştu?
Dur bir dakika. 4
Ege buldu anahtarı.
5
Hatırlamıyorum nerede bulduğumu.
Benim obez karakter zıplamıyor amına koyayım. Ha.
6 tane var. 7 oldu.
Ne var?
Grabbing this.
Tamam. 7 tanesi burada.
Yakıt mı? Metamfetamin.
Yok. Şeylerin. Otların.
Tamam, kaç var dedin?
7 tanesi orada.
Aa, medkitleri de oraya toplayalım mı?
2 tane de benzin var burada.
Kanka onu yemiyorlar. <laughs>
Andaki.
Medkitleri de toplayalım mı?
Siz bilirsiniz.
Bence önce şu benzinleri bir atalım oraya.
Aynen.
Tamam atın abi.
Ben her şeyin 10 tane doldur.
Hem
Anahtar nerede buranın? Kafesin anahtarı neredeydi?
Samanı buraya mı dolduruyorsun? Yani büyük ihtimal ateş alametinin orada anahtar.
3 benzin oldu.
What's this?
Burada mı anahtar?
Tamam Rüzgar açsa o zaman sen şeyi. Kafesi.
Buldu mu Rüzgar?
Açalı çok oldu oğlum.
Açtı açtı.
Ha, binanın içi açıldı mı?
Ha, açtın mı? Tamam o zaman stack açalım. Lan tamam, karı açıldı.
Kara açıldı.
Tamam.
Direkt
Karı sana saldırmıyor değil mi? Kim bir şey yakmayınca.
yok. Çok çok nadir saldırıyor.
Ben bak evin bütün katlarını tek tek açın amına koyayım. Direkt yakmaya başlamayın. Bütün odalara erişin. Her kapıyı açın.
Mutfak anahtarı olan var mı?
Yes sir.
Ben anahtar bulalım.
Okuma odası anahtarı buldum.
Mutfak anahtarı var mı Rüzgar?
Yok.
Ha.
Tamam, bulacağız. Misafir odası anahtarı var. Misafir odasını bulan söylesin.
Kaç tane benzin oldu?
3'te en son. Aha keçi buldum lan.
Tamam.
Al hemen.
Tamam koy onun içine.
Tut tut.
Alamıyorum elimde şey yok.
Misafir odası buldum.
Tamam. Keçinin yanında bek.
Şu kim şişko olan kim? Arkasından keçi gidiyor.
Rüzgar.
Rüzgar.
Ben.
Rüzgar gel. Takip et.
Geliyorum bir saniye. Anahtar buldum.
Saman getireyim mi?
Saman getir, saman getir.
Grabbing this.
Nereye gittin?
4 oldu. Benzin bidonlar.
Keçiyi kovalıyorum selektör yapı yapa. Bodrum'a mı gidiyor bu?
Oğlum bu biz keçi yakmadan doğuyor mu amına koyayım?
Evet.
Saman getirdiniz mi siz?
Bodrum'a geldi bu.
Ben samanların hepsi şurada bak.
Geldim.
Burada.
Tamam dur geliyorum. Bodrum'da mısınız?
Nerede hani?
Gel amına oğlum.
Tamam kanka, bende anahtar var üzerimde.
Ha, aman kodumu yaratığı. Gel ye bunu.
Keçi varken elimde anahtar açabiliyor muyum?
Al, al yapabilir.
Evet.
Ben bırakıyorum bu keçiyi, yakmayacağım.
Tamam. Rüzgar gitmişken yakıt sayısına da bak.
Bakayım.
3 tane vardı en son.
4'tü galiba. Veya 5.
1, 2, 3, 4, 5 tane var.
Lan biz yarım saat boşta mı aramışız keçi ya?
Bak artı bir getiriyorum. 6 yakıt, 4 yakıt bulun ve misafir odasını bulun.
Misafir odası ikinci katta.
Bana da okuma odası lazım.
İkinci kat dedim, bir üst
Tamam.
Aha abla önünde.
kat işte. Zemin katın bir üstü.
Tamam. Ben misafir odasına gidiyorum.
Ha, ortak banyoyu aldım ben.
Tamam. Ortak banyoyu önceki oyun bulamamıştık ama koyayım. Büyük ihtimal o keçi ortak banyodaydı ya. Ortak banyonun anahtarını bulamadık çünkü.
Yok şeyde dediler ya.
Ortak banyo anahtarı bendeydi.
Gittik ya oğlum.
Açtım o odayı.
Açtın mı?
Hı hı.
Açtı evet.
Misafir odası anahtarı kimdeydi? Şurası misafir odası.
Ben de geliyorum.
That's nice.
Misafir odası kırmızılı oda değil mi?
Selektör atıyorum.
Tamam ortak banyo burası.
Hayır.
Burada da keçi var. Elinde ot olan var mı?
Benim var. Selektör yap bakayım, sen misin o?
Burada bak kaçıyor.
Kanka ben bir keçi buldum aldım.
Fark edemiyorum.
Ben de aldım bir keçi.
Tamam. Tutun elinizde.
Aynen hemen yakmayın.
Tamam, misafir odası şurası.
1, 2 elimizde var. Bir tane şeyde var.
Selektör atıyorum.
Yakalım işte.
Ya
3 tane oldu. Üçlüyü yakalım. Gel bek Ege.
hayır dur, kadını daha başlatma işte. Ne acele bok işin var oğlum. Demin de buna patladık.
Demin siz
Tamam.
Keçi bir bul.
dediniz yakalım yakalım diye.
Okuma odası bulan söylesin.
Tamam. Tavan arası kafesini buldum.
Kahvaltı odası bulan
Tamam.
Açayım mı?
söylesin.
Git onu da aç o zaman aç.
Açıyorum. Her yeri, her kafesi bir açın amına koyayım.
Kahvaltı odası ne oğlum?
Kadın çatıda.
Okuma odası bulan yok mu lan?
Tamam o kafes de açıldı.
Çatıda bir yakıt buldum.
Okuma odası bulan yok mu?
Bidonlar kaç tane oldu ya? Benim bidonlar eksik falan olacak. Toplamaya uğraşacağız.
Bidon 8 falan. İşte acele anlamam ki amına koyayım.
Kanka.
Bir acelesi var gibi yakalım hemen.
Hayır 3 oldu ya ondan dedim. Burada bir tane keçi var.
Gerek yoktur, kadını bir canlandırmayın.
Okuma odası bulan yok mu la?
Burada okuma odası buldum tam şimdi.
Ananızı sikeceğim sizin de.
Üst kata gel.
Ha, dışarıda var bir tane keçi.
Selektör yapayım.
Selektör yap üst katta.
Tamam.
Oğlum keçi dışarıda varmış. Acaba onu görmedik mi?
Dedim amına koyayım, o keçi dışarıdaydı. Kadın beni dışarı çıkartmadı çünkü.
Belki aldık ilk başta aldığımız keçilerden biri belki.
Burada.
Hayır hayır hayır, keçi net dışarıdaydı kanka ya.
Şimdi E'ye basarsam şeye düşecek ama koyun düşecek.
Çünkü her evi gezdim ben.
Öyle mi?
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var.
Aa düşmedi.
Yok tam düşmedi.
Bir tane getirdim.
Aa burada başka bir keçi var galiba,
7 tane.
7.
anlamadım.
Tamam. 3 yakıt.
Ha yok tamam.
Elinde keçi olanlar kimler?
Aa yok, burada var lan.
Ben Ege.
Keçi olan var mı?
Tamam.
Eli boş olan var mı? Bak keçi var dibinde.
Ben saman alıp gideyim ben.
Yakıtları dolduruyor.
Saman alıp geliyorum.
Selektör atıyorum bak üst katta.
Aha kaçıyor. Aa burada iki tane keçi var.
Ya iç içe koymuş.
Tamam.
Kapıları kapatalım. Sıkıştıralım içeri.
Elleme, çık çık buradan, çık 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 buradan çık.
Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Evet.
Ha.
Kapıyı kapatınca keçiler gidemiyorsa kapatın. İyi fikir.
Tamam.
Tam oyun odasında iki tane keçi var. Hadi gidip yakalım.
Bekle, yakıt eksik. Aman koyayım, acele
<laughs>
Nerede keçi?
ediyor gene.
Hadi gidip yakalım.
Sence orada o kadar yakıt var mı? Ananı mı yakacağım orada? Orada 7 tane yakıt var.
Nerede keçiler?
Üst katta.
Aha bak bir tane bahçede keçi var bak.
Bahçede bir keçi var. Evet.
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 Karı burada.
Yakıt gördünüz mü? 2 tane yakıt daha lazım.
Ya karıdan geçemiyorum ki blok atıyor bana.
Sen de ona blok at. O çocuk daha canlanmadı zaten. Yakıt sayımı 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Bak benim piçliği görüyor musun?
Doğru mu saydım lan? 4,
Dışarıdaki keçiyi şeye doğru ittiriyorum.
7, 8, 9.
Yakacağımız yere doğru.
Evet.
Tamam son bidonu da ben getiriyorum şimdi.
Tamam. Getiriyor musun son bidonu? Ege sizin oyun odasına götür de o keçiyi de yakalayayım ben.
Getiriyorum. Tamam keçileri aramaya başlayın o zaman.
<laughs> Aa yemedi.
Ege.
Kanka kapalı oyun odasında iki tane var. Bir tane solda bahçede ana girişte vardı, onu al.
Ha, bahçedekini alayım, tamam. Gel gel.
Dur dur bloklama.
İyi de bir dakika dur.
Gel oğlum.
Keçiyi ittiriyorum yavaş yavaş dur. Çık oradan.
Bir kişinin benzin dökmüyor.
Oğlum Rüzgar rahatsız mısın amına koyayım?
Bir dakika bir dakika.
Hayvanı güdüyor.
Beko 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 elin boşsa gel benzin dök
Ha.
<laughs> Witcher 3A gameplay.
kanka, sonra git al.
Şey tamam. Tamam o zaman benzini dökeyim ben.
<laughs>
Oğlum şeyi samanı alamayacaksın.
Rüzgar
İttiriyordum ben onu, elim dolu başka bir keçiyle geliyordum.
Tamam yakmaya başlıyoruz mu şimdi?
tamam, siktir et. Şunu yakayım hemen geleceğim Rüzgar oraya.
Yakmaya başlıyoruz mu?
Tamam.
Bende var yakayım mı?
Şey dök, sen bidonlu musun?
Oğlum sizin ikinizin elinde niye bidon var?
Evet.
Biriniz gidin şey alın gelin.
Ya Efe. Bekle dur, keçiyi getiriyorum Rüzgar.
Tamam ben son bidonu getirdim zaten. 10. bidonu getirdim.
Bahçede ana girişte bir tane keçi vardı.
Bekle bekle Rüzgar, keçi kaçtı mı?
Kaçtı Beko. Sen bloklamasaydın devam ettirecektim onu.
Ay, aman koyayım, kimse kimseyi dinlemiyor ki Efe. Elinde keçi yoksa niye söylemiyorsun?
Ben dedim ya zaten son bidonu getiriyorum diye.
Sen de keçi var sanıyor herkes. Neyse.
Tamam 3 keçimiz var en azından.
O son keçi bulup gelir.
3-3 3-3 4 yapacaktık zaten, sıkıntı yok.
Tamam dur bak. Elinde keçi var değil mi Rüzgar'la Efe şeyin Ege'nin?
Evet.
Evet.
Siz
Tamam ben
Bir tane de yerde
burada
burada
var.
bekleyin, iki
Burada da bir tane keçi
keçi de
3 tane oluyor
var.
keçi.
aldım.
işte. 3 tane oluyor işte, yak.
Tamam keçileri getiriyoruz, bekleyin.
Oğlum 3 tane oluyor zaten.
Tamam bende var keçi.
4 yapınca seviye
Tamam.
Tam 4.
atlıyor ya.
İyi 3 yakalım o zaman amına koyayım. Yakıyorum ben bunu. Efe geliyor musun?
Yak.
Yak. Zaten garanti birimizi tutacak şu an.
Bu bir. 8 yapmadan yakacağım.
Koydum ben. Koydum ben yakın karıyı tutacağım.
Tamam ben yakıyorum.
Yani Rüzgar senin karakter gülüyor ama bunu yakıyorsa.
Okay, man.
Senin karakter rahatsız amına koyayım.
Yeah.
Yeah.
Bu şişman olan kimdi?
<laughs> Rüzgar.
<laughs> Beni.
Karı geliyor.
Beş. Dördüncüyü yakıyoruz mu şimdi?
Yok 4'ü yakmayacağız.
Hayır. Koy.
Yak Hayır hayır, 4 6 10 şeklinde yakalım bence.
Forget it. Koy yakmayalım. Yeah.
4 2 4 gibi.
Kanka 4 olursa seviye atlıyor ya işte, o yüzden üçgen yapalım.
Lan stun ye artık ha.
Çok güçlü değil bence 4.
Karı geldi.
seviyesi ama.
Amına koydum. Yak. Kaç o? 4 mü?
Yakıyor mu bunu?
Yaktım yaktım.
Tamam yaktı biri.
Kaç oldu o?
Çünkü kanka öbür türlü 4 7 3 gibi yapmamız gerekecek.
Kaç oldu kaç?
Dördüncüyü yakıyoruz şimdi.
4 oldu.
Hani 4'e yapmayacak.
E, yapmayalım dedim.
4 2 4 4 2 4 4
Beko yaktı illa.
İyi.
6 yap 10 yap.
İyi tamam hadi.
Kanka. Aha buldum bir tane keçi.
Nerede?
4 numarası güçlü değil ki amına koyayım.
Bahçede.
Saman var bende. Nerede lan?
Oyun odasında 2 tane var değil mi?
Aldım aldım ben.
Tamam koy.
Evet.
Tamam. 2 tane daha yakarsak bak 3 tane daha yakabiliriz ama kalan son üçünü birlikte yakmamız lazım.
Şey kanka oyun odasındaki iki taneyi sona bırakalım bence. Direkt alırız.
Kapıyı açamıyorsunuz mu ya?
Evet sona bırakalım. Artı bir de bir kişi elinde tutsun oyun boyunca. Gerçi yakalanınca
Bende saman var şu an.
Tamam.
sıkıntı olabilir.
Şimdi dört tane yaktık. Bir tane de içinde var.
Geldi geldi.
Beş.
Tut tut tut.
Tamam.
Alo duyuyorsunuz mu?
Duyuyoruz.
Dört tane yaktık. Bir tane de içinde var şu an beş.
Rüzgar sana gelecek mi?
Tamam.
Bana geliyor.
O 5'i yakıyorum ben.
Tamam ben jumpscare yedim.
5.'yi yakıyorum, duyuyorsunuz değil mi?
Beşi niye yakın?
Aha.
Çünkü 5 sıkıntı değil kanka. 8 yapmamamız lazım. 7'ye kadar yakalım. 7 olduğunda şey yapmamız lazım ama. Son üçünü birlikte yakmalıyız.
Hmm. Okey.
Ben Medkit'in yanına gideceğim bu arada, öldüm ben.
8. modu direkt es geçeceğiz yani.
Ben buldum bir tane daha koyun.
Tamam onu da yakarız. O da sıkıntı değil. 6. Artı bir daha yakalım. 2 tane oyun odasında var. Aha gene son bir tane orospu çocuğu kaldı.
Ben yakmaya gidiyorum o zaman.
Yak onu.
Kanka medkit yok ya.
O sonuncuyu bulalım.
Bak bu. Tamam Medkit'e gideceğim ben zaten de. Yolu göremiyorum. Yol çok karanlık şu an.
Evet.
Ben Medkit'e gidiyorum yavaş yavaş.
Sokak keçi burada mısın? Sokak keçi.
6 oldu. Tamam ben Medkit'in yanındayım.
Birini yiyorlar mı?
Abla bende galiba.
Biriniz beni dirilsin.
Tamam.
İki tane yok, bir tane medkit var.
Kit var mı yanında?
Var var.
Var var.
Bende var.
Ne duruyorsun o zaman?
<laughs> Beni kaldırsana.
Ha, biri geliyor.
Beni kaldır sana.
Kim? Arkadan geldi kahpe.
Tamam.
İyi, ben Ege'ye gideceğim o zaman. Siz şey yapın. Arayın.
Tamam.
Ege neredesin?
Bodrum'dayım şu an.
Bodrum'da. Girdiğimiz yerde.
Dışarıdakini aldın mı Beko?
Abi dışarıdaki keçiyi bulamadım. Efe'yi kaldırmaya gittim o yüzden.
Tamam, dışarıdakini arıyorum.
Abla da Bodrum'da.
Ben dışarıdakini aldım ya.
Anlaşıldı.
Aldın mı?
Dışarıda bir keçi mi var?
Ha, şuradaki keçiyi aldım ben.
Ben de dışarıda bir tane aldım. Dışarı iki tane geç çıkıyor demek ki. Abla Bodrum'da şu an.
Tamam. Abi dış kapıları kapatsak da acaba binaya girip çıkarken orası çocuk keçiler garanti binadan çıkmasın.
Geldim Ege.
İçini full anladığımız odaları kapatalım mı? Oradan anlasın insanlar.
Mantıklı. Ama oyun odasını karıştıracağız sonra.
Ha evet, o da var. Tamam, bu taktik kötü bir taktik.
Şahsen ben biliyorum oyun odasının yerini. Tamam, kapatıyorum ben.
Tamam.
Bu ses ne?
Sana vuruyor.
Galiba her şu saat galiba her saat çaldığında şu yerde sürünen canavarlardan çıkıyor.
Ha, buldum keçi.
Olabilir.
Yok, keçi değilmiş pardon.
Abi garip garip sesler çıkarıyor. Amına koyacağım şimdi. Orospu karı. Ananı siktiler mi? Bu da ciddi bir şey yapıyordu.
Bir şey M dedi. M sana M kardeşim, nerede yok?
Kendi elimizdeki keçilerle meyliyor.
Nasıl
Burada keçi yok. Ben öldüm.
Tamam.
Nereye götürüyor? Geleceğim ben. Ha tamam, gördüm.
Bırak beni.
Kaç.
Beyler bu kırmızılı mekanda keçi yok gibi.
Tamam. Çatıda da yok.
Kaç tane keçimiz var şimdi?
İki oyun odasında var.
5.
O kafeste var mı bir tane o kasede?
Kasede 1 var. 6. 2 tane oyun odasında var. 8.
Hayır oğlum, 6'yı yaktık ya.
Altıyı yaktım ben.
6 yaktık. Pardon işte bir tane kayıp aldık.
Altıyı yaktık.
Bir tane. Gene o aman kodum son bir keçisi kayıp.
Oyun odası şurası.
Tamam onu biliyoruz. Dur son keçiyi bulun. Kapıları kapatın girdiğiniz yerler.
Aynen burada duruyor hala keçiler.
Tamam.
Nerede?
Orada 3 keçi olmadığını emin miyiz peki?
Oyun odası.
Şu odada.
Ne? Ege oyun odasında 3 keçi olmadığına emin misin?
Yani 2 tane olduğunu eminiz de.
Bende var şey.
Bakacağım şimdi.
Kanka o iki kişi kaçarsa amına koyayım yakarım bu evi. Komple karıyla birlikte.
Abi yaşlandım amına koyayım.
Ege dur.
Şuradaki bittiği keçi sandım.
Aha. Tamam.
Buldu mu?
İki tane bizde var. Ege ile.
Tamam aldım ben bir tane keçi.
Oyun odası keçisini mi aldınız?
Tamam ben de aldım. 6, 7, 8, 9.
Aynen.
Tamam. Son keçi kayıp
Oğlum oyun
Bir tane
gene amına koyayım.
odası keçisini alma.
kasede mi var?
Çünkü ölünce düşüreceksin, kaçacak keçi.
Ya beyler neden gerizekalı gibi davranıyorsunuz?
Aa doğru.
Niye dinlemiyorsunuz amına koyayım Rüzgar'ı?
Ne?
Oyun odasından çıkmasana.
Niye?
Kim aldı keçiyi?
Oyun odası keçisini kaybetmeyin ha.
Ben de.
Tamam burada duralım biz.
Tamam. Kasede var değil mi şu an bir tane?
Kanka G'ye bas bırak.
Var.
Tamam tamam bak bir keçi kayıp yani. 10 numara o keçi kayıp. Matematiğinizi sikeyim ya.
Ya o kim?
Rüzgar.
Efe. Karı gelirse anında o UV tut üzerine.
Tamam ben sola bakıyorum.
Orası çocuk ki 10 numara keçi neredesin ya?
Ege kaçacağız. Ege kaçmamız lazım. Ananı avradım. Burası da kapalıymış. Ege'yi tuttu. Medkit olan var. Rüzgar orada keçi var.
Dur dur keçi duydum ben. Ege senden mi düştü o
Biliyorum.
Rüzgar.
keçi?
Biliyorum.
Al bunu.
Kapa kapa. Alma alma, kapa kalsın içeride.
Aa, tamam.
Abla beni dışarıda bıraktı.
Şey
Eli boş olan gitsin. Ege'yi şey yapsın kaldırsın bari.
Kanka ben dışarıya tekrar bakayım ya. Vallahi diyorum yok lan son keçi.
Tamam Ege'yi de kaldırsın gitmişken.
teras da yok amına koyayım ya. Bodrum'da mı acaba?
Demek ki kapı da açabiliyormuş. Yani kapıyı üzerine kapatmak.
Ya salak mısın? Kadın zaten bu evde yaşıyor amına koyayım. Açsın zaten bize kapıyı.
Evin içine giriyorum ben.
Geliyorum ben seni almaya. Bu oda temiz.
Ana boldeyim. Bak dibimde medkit de var.
Medkit nerede Ege?
Şu da var.
Hah.
Bir MLM duyuyorum ben de.
Abi o Ege'nin kaybettiği kişi olabilir.
Ege keçi kaybetmedi. Odaya geri kilitledim ben onu.
Ay ya, helal lan Rüzgar.
Aa bak burada muhtemelen kahvaltı odası anahtarı lazımmış.
Nerede nerede nerede? Ne lazım?
Kahvaltı odası anahtarı.
Kahvaltı odası anahtarı. Hemen onu bulmamız lazım.
25 tane gül istiyor.
Ne için? Kahvaltı odası anahtarı için.
O siktir et onu ya. Yok lan yok. O önemli değil.
20. Aa bak buldum bir tane gül.
Estet gül önemsiz değil mi?
Tamam ben oyun odasında bekliyorum.
Tamam.
Kahvaltı odasının ne olayı var ki güllerle?
Hayır güllerin olayı yok ya. Başarım
Kahvaltı odası kim aldı?
Ay yakalandım.
Beko diriltmem lazım.
Keçin yoktu değil mi?
Keçim yoktu.
Tamam.
Son bir keçi kaldı bulamıyoruz mu hala ya?
Aha.
Kahvaltı odasında bence kesin.
Buldun mu?
Dur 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 dur. Sokaktan bir keçi sesi geliyor.
Bu sizin kavanoz keçiniz mi acaba? Kurbanlığa bıraktığınız keçi meyliyor mu?
Aha buldum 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 buldum.
Buldun mu?
Buldum buldum buldum.
Tamam, yakmaya başladım ama.
Tamam, hayır hayır hayır. Yakarsak karı delirecek ama koyayım. Önce
Keçi var elimde.
Rüzgarı da kaldırın.
rüzgarı kaldırın.
Rüzgarı da kaldırın.
Bekle Ege, orada bekle.
Biri Ege, biri keçinin başında beklesin. Full yakalım.
Şimdi Efe elinde keçi var mı?
Ben
Var.
Medkit yanındayım.
şeyde keçi yok, koydum ben bir tane.
Bu medkit mi? Bilmiyorum.
Rüzgarı kaldırın.
Tamam.
Rüzgar buraya gelsin.
Tamam.
Keçiyi alsın, yakalım.
Rüzgarı kaldırıyorum.
Tamam bir dakika bir dakika bir dakika, sus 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 sus.
Tamam tamam tamam.
3 tane keçi.
Ama bir kişinin eli boş olması lazım.
Sus sus sus. Benim elim boş şu an. 3 tane keçi lazım.
Bende var. Burada yanımda da var bir tane.
Rüzgar bul keçiyi neredeyse amına koyayım.
Üst kattakini mi diyorum?
Ege buldum değil mi?
Şey, kitlediğin keçiyi bul.
Evet evet, koydum kasenin içine keçi.
Kitlediğin keçiyi bul. Karı geliyor.
Nereden geliyor?
Bana gelecek gibi.
Evin içinde bilmiyorum.
Rüzgarı kaldırdınız mı?
Kaldırdım. Ege.
Saman bulamıyorum map'te.
Ama sessiz sessiz ne yaşıyorsun ya?
Ha.
Bir saniye.
Almışsın keçiyi. Benim dediğimi derken.
Almadım ama burada işte.
Nerede?
Map'te saman bulamıyorum.
Lan kaçtı lan kaçtı, kapıyı niye kapatıyorsun?
Ha. Yok yok, sıkıntı yok.
Görmüyorsun Rüzgar.
Harbiden körüm. Aldım.
Keçi 1.
Topluyorum.
Ha şu an 9.
1, 2.
Map'te saman bulamıyorum. Ya buldum.
Ben dışarı kaçıyorum.
Lan nasıl indin aşağı?
7 numara keçiyi yakıyorum amına koyayım.
Yakma yakma.
8'de büyüyecek kanka. 7'yi niye yakmıyor? Tamam.
Bana geldi galiba.
Tamam. Son 3.
Yok bana gelmedi.
O son kimin elinde keçi var? Ege.
Ben de.
Benim boş el.
Karı benim dibimde ama.
Rüzgar.
Var elimde, koyacağım şimdi.
Tamam. Amına kodumun 10 numara keçisini bulmuştu biri.
Beko şey Ege'ydi.
Ege keçi nerede?
Kanka ya koydum ben onu, yaktın işte.
Oğlum o zaman matematiksel olarak bir ki o 9 numara keçi mi?
Ben jumpscare yiyeceğim.
Karı geliyor. Yani ben ecdadını sikeyim.
Tutun şunu. Uve tut.
Orospu çocuğu.
Lan blok yiyorum. Kaçta şu an keçiler?
7 de 7.
Ultraviyole de işe yaramıyormuş kanka.
Çok iyi. Bırak lan rüzgarı. Orospu karı. Bırak rüzgarı.
8, 9. 8, 9. Lan bir tane kaldı. Yine mi bulamadım?
Evet. Son numaralı keçi gene kayıp. Aman sikeyim keçisi.
Kaldırın. Biriniz kaldırsın. Bende keçi var.
Ya onu kaldırırız da sikeceğim keçinizi sikeyim.
Şurada medkit var. Kaldır oğlum kaldır.
Ben kaldırırım zaten.
Bak bir yerde keçi sesi geliyor.
Ne? Dinle.
Bence o kedi net bahçede ama amına koyayım. Nerede duydun Efe sen?
Bilmiyorum, şurada içeri girdiğinde duydum da.
Kadın evin içinde birinci katta.
Bana gelebilir. Bende de keçi var. Bana geliyor gibi. Bana geliyor.
Samanlar bahçede var bu arada.
Bana geliyor, keçi var bende.
Ana holde. Keçi mi var?
Aynen.
Hay sikeyim, neredesin?
Dur kaçmaya çalışıyorum. Yarrayalım ben.
Lokasyonun yok mu? Amına kodum karısı. Beni al.
Bodrum katındayım dur.
Beni al karı.
<laughs>
Karı beni al.
Lan canavar tutuyor bu sefer de. Lan canavar tutuyor. Bekle ya amına koydum,
Tamam, karıya kendimi attırdım Efe kaç.
Ya kanka yine son bir keçiyi bulamazsak koyar ya.
canavar tuttu bu sefer de. Bu ben keçi zaten şeyde şu an. Aa keçi Bodrum'da zaten benim elimden düşen.
Bodrum'da mı? Son
Aynen.
Geliyorum Bodrum'a.
keçi mi o?
Bizim girdiğimiz yerde. İlk girdiğimiz yerde.
Son keçi mi?
Hayır, benim elimden düşen keçi.
Abi amına kodumun 10 numara keçisini sikeceğim ya.
Burada da keçi.
Nereye gitti keçi? Burada.
Burada burada. Saman nerede? Vardı burada saman.
Bende saman var. Nerede keçi?
Samanlar bahçede samanlık var.
Ha, al.
Orada bir
Ben keçiyi kovalıyorum.
Tamam sen al. Nerede bu siktiğim keçisi ya?
Bloklama.
Üst kata çıktı. Bahçeye çıktı.
Dışarı sonra.
Merhaba.
Son bir.
Sana geleceğim Beko, bulabilirsem yerini.
Kanka bir tane kaldı keçi.
Ananı avradını. Beko dışarıda mısın sen?
İçerideyim abi.
Gel gel.
Beni aldı orospu çocuğu.
Bekle, hareket etme, hareket etme.
Ha. Abi ben kendimi yakmak istiyorum ya.
Ben Ege'ye gideceğim.
Böyle bir seçenek yok mu?
Ben Ege'ye gideceğim.
Neden bu oyunun amına koyayım? Acaba 10. keçi yok mu? Bir zaman geldi bulmadım.
Acaba 10. olarak Beko'yu mu feda etmemiz gerekiyor?
Keşke keşke.
<laughs> Ege bekle Ege.
Kanka bundan daha mantıklısı şey. Bütün keçileri tek bir odaya toplayıp kilitleyeceğiz. Ondan sonra yakacağız tek tek.
Aa öyle yapalım amına koyayım. Bir daha kaybedersek.
O çok zor olur.
Keçiler işkence edelim. Yakalım amına koyayım. Evi yakalım, bütün keçiler yansın.
Kanka buldum son keçiyi.
Orası. Neredeymiş?
Buldun mu?
Burada önümde.
Orada nerede?
Ne aldın mı?
Amına koyayım.
Elin dolu mu?
Burada ne demek?
Selektör yapıyorum.
Geldim geldim.
Neredesin?
Mutfağın önünde. Lan yanlışlıkla diğerini bıraktım.
Nerede oğlum? Ha.
G'ye bastım. Kanka
Tamam bende de var.
Yapma
iki tane var.
Bende de var.
yapma ya.
Tamam bende de var.
Ha, tamam tamam tamam.
Bunlar fokuslanmıyor.
Tamam birini aldım ben.
Çekil çekil çekil.
Birini de şunu
Ben de
Kapıyı
yakalım.
alıyorum.
bloklama amına koyayım.
Kaç.
Yakalım hadi.
Aldım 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 aldım.
Tamam yak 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 yak.
Koş.
Bahçeye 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 bahçeye.
Koşun hadi hadi hemen.
Eve.
Hemen gelmemiz lazım.
Dışarıda kadın, ben tutuyorum. Ben tutuyorum dışarıda.
Elinde keçi yok mu senin?
Benim keçim yok elimde. Tutuyorum dışarıda.
Gel yak yak yak.
8, 9, 10.
Gel.
Eli boş olan yaksın.
Tamam tamam, ben yakacağım, ben yakacağım. Tuttum tuttum tuttum. Hoş.
Yak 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 yak.
Oğlum bir tane yine eksik kalacak.
Hayır salak mısın oğlum? Bu 8, 2 elinizde 9, 10 amına koyayım.
Bu 8 mi? Ha tamam.
Kanka içeri girdi, geliyor size. İçeri girdi, geliyor.
Tamam tamam, ben ölürsem yerime geç. Ben intihar ederim sadece.
Beko sen önde durman lazım.
Şimdi koy.
Ben şunu yakacağım.
Koydum koydum koydum, yak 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 yak.
Beko sen yak yak.
Ege karıyı tut, Ege karıyı tut.
Lan birisi şey yapsın. İkiniz de dökün.
Ege karıyı tut.
You shall not
Amına koyayım, yakmaya çalışıyorum.
Tutuyorum.
pass.
Tamam. Son yakıt nerede? Ege yakıtı götürdü.
Ananı sikeyim, yakalandım.
Ege yakıt nerede Ege?
<laughs>
Hani 11 tane yakıt var sinekler.
Bekle dur dur ben de.
Yak şunu ya.
Yakıyorum ben. Beko tut.
Amına koyacağım.
<laughs>
Tamam beyler, başardık.
Tamam, ta tavan arasına götürdü.
Oğlum başardı da.
Ta tavan arasına götürdü.
Oh be.
Basitti, easy peasy.
<laughs>
Aa, ağlaya ağlaya aşağı gidiyor.
Şimdi karıyı mı yapıyoruz? Ha, gelin karıyı yakalım amına. Tırpanlarınızı ve meşalenizi çıkarın.
Gel bu kadını bir ağlatalım.
Ha, ne orospu çocuğu gel boks. Neredesin lan kaşar?
Ne yapıyoruz şimdi?
Nerede?
Karıyı yakacağız. Karı bir yerde ağlanıyor olması lazım.
Bir tane daha benzin lazım o zaman.
Hayır hayır.
Gel gel dışarı gel.
Sinan. Aa burada burada gel gel gel. Dışarıda dua yaptım.
Ha.
Aynı yere git.
Ha, o ananı öyle sikerler kaşar. Tamam.
Ha, cutscene girdi sanki.
Evet evet.
Hı hı.
Ha. Oo. O,
Ege son bidonu aldı ya kahve sever çok gülerdim ha.
o kim lan? Batman mı? Ege senden bahsediyor. Gel ben kadına son dakika yardım ettiğin için. <laughs> Ege'yi de yakalım, oynama.
Hı.
Ha Mert gelmiş.
Şimdi bunu gideceğiz mi? Ne yapacağız?
Ya bitti gitti oğlum bu göt. Mert. Mert. Ha korku oyunu oynuyoruz biz de.
Ha, korku oyunu oynuyoruz biz de.
Ne? Ne?
Son atlayın ya.